Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahar. Bugün <laughs>
Nereye bakmam lazım? Yapamıyorum. Baştan. Ne? Tamam hadi saldım. Hoppa.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahar. Bugün yanımda Balım kızımız ve Tuğçe var.
Merhaba. Merhaba. Benden biraz sıkılmış olabilirsiniz. Baharovski'nlar ama.
Balım seni yolluyoruz. Bay bay.
Ya biraz yollamayalım Bahar ablası. Biraz bizle dursun benim. Tamam gönderdik.
Gitti. Tuğçe, biraz kendinden bahseder misin bize?
Merhaba, ben Koç Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümüne 2015 yılında girdim. 5 sene sonunda mezun oldum bu Haziran'da. Şu an yani taze bir mezunum diyebilirim. Endüstri Mühendisliğinin yanında bir de işletme yandalı yaptım. Böyle.
Güzel. Peki. <laughs> Sana çok böyle herkesin kafasında olan ve çok basic bir soru soracağım. Endüstri mühendisliği okumak ya da endüstri mühendisi olmak ne demek?
Ya şöyle aslında bu konu hakkında pek çok insanın kafasında çok farklı şeyler var. Kimse tam olarak bilmiyor. Herkes böyle işte daha TM bölümleri olan ekonomi işletmeyle karıştırıyor falan. Ama aslında böyle endüstri mühendisliği işte şu an günümüzde de popüler konular alan işte nesnelerin interneti, fabrikaların en minimum cost'la en maksimum verimi elde etmesi gibi konularda çalışan, işte tahminler yaparak her zaman sistemlerin ve proses ne demekti Türkçe?
Süreç.
Ha, sistemlerin ve süreçlerin daha hızlı, daha verimli ve hani daha iyi işlemesini sağlayan mühendislik bölümü aslında. İşte çoğu insan daha böyle TM gibi bir bölüm sanmasına rağmen aslında bizim bütün derslerimiz daha böyle matematik ve bilgisayar içerikliydi yani. Hiç TM dersimiz yoktu diyebilirim bölüm dersi olarak. Ama işte endüstri mühendislerinin sonrasında yaptığı işler olarak biraz daha böyle hani tabii ki farklı farklı şeyler var. Yazılımcı olan da var ama işte daha çok böyle satış pazarlama alanına yöneldiği için insanlar daha böyle bir işletmeci, ekonomiciler gibi görünüyor. Ama içerik olarak çok farklı aslında. Ben şeyi çok tavsiye ediyorum. Ben de öyle yapmıştım. Mesela üniversiteye girmeden önce bölümün hani içeriğiyle alakalı böyle dersleri tek tek açık mesela bizim okulun sitesinde dersleri tek tek içeriğini anlatıyor.
Hı.
Onları araştırırlarsa bölümün hani kendilerine daha yakın mı uzak mı olduğunu daha rahat anlayabilirler bence.
Anladım. Bir sonraki sorum şey sorusu. Ders içerikleri nasıl, neler görüyorsunuz <laughs> diyecektim ki onları anlattığın için başka bir soruya geçiyorum.
Ama aslında biraz daha bilgi verebilirim yani ders içerikleri hakkında.
Olur. Nasıl işliyorsunuz?
Şöyle derslerimiz genelde hani Şu an online'da biraz daha değişik tabii de ondan öncesinde sınıflarda işlenen işte daha böyle tahtada yazmalı, soru çözmeli, matematik işlemi yapmalı gibi dersler, hani en basit düzeyiyle anlatıyorum. Daha çok işte böyle optimizasyon problemi dediğimiz bir şeylerin hani en iyi seviyesini, minimumu, maksimumu bulmak için hani yaptığımız çalışmalar var. Bunun dışında işte trendleri tahmin etmek üstüne derslerimiz var.
Anladım. Güzel duruyor.
Hı hı.
Peki böyle şey DS gibi soru çözümü gibi şeyleriniz oluyor mu?
Evet, yani neredeyse bütün derslerin çoğunda hani illaki bir problem session, yani problem çözme ya da laboratuvarı, genelde bilgisayar laboratuvarı oluyor bunlar gibi şeyler oluyor.
Laboratuvar falan gibi. Hı hı.
Yani hiç öyle direkt sınıf dersi olup biten olmuyor genelde.
Endüstri mühendisinden bu sene mezun oldun. Peki böyle açık uçlu bir bölüm seçmek ya da bundan mezun olmanın bir dezavantajı var mı senin için?
Yani şöyle, aslında ben her bölümün açık uçlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü üniversiteden mezun olduktan sonra artık biraz daha insanların hani kendi hayatlarında yolunu çizdikleri aşama başlıyor. Yani hiç, yani çok spesifik bazı bölümler illaki vardır da hiçbir bölümde tam olarak hani bir mesleği yapacağım diye mezun olmuyorsun. O yüzden hani dezavantaj olarak diğer bölümlerden farklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama yani yine de böyle bir tabii ki endüstri mühendisliğinde de, yani diğer bölümlerde de öyledir belki de, böyle çok fazla hani imkan olduğu için mi diyeyim artık, çok fazla seçenek olduğu için yani biraz benim kafamda da böyle karışıklıklar falan vardı yani. Hani ne yapsam ne etsem diye çok uzun bir süre bilemiyordum. O yüzden ya o mezuniyet öncesi gerginlik bence herkeste bir tık oluyordur ya. Çünkü hani şey, bütün hayatımız boyunca okula gitmişiz. Şey gibi oluyor yani, evet şimdi what's next yani gibi oluyor.
Aynen. Sıkıntı. Ya sıkıntı. Ya mesela ben son sınıftayım ve mezun olacağım işte Haziran'da ve benim gibi bir sürü öğrenci vardı ya da yeni mezun olmuş öğrenciler. Böyle bir kaygın vardı yani senin de. Peki bunun nasıl üstesinden geldin bu mezun olmadan önceki stres?
Ya şöyle, benim kaygım biraz da bu Covid'den dolayı, hani tam okulda son dönemimi okurken online oldu okul. İşte ne bileyim böyle hani iyice şirketler falan, çalışmak istediğim yerler şey yaptı. Nedir onun adı? Hani eleman almamaya falan başladı. Böyle hiçbir yerde iş olmadığına dair haberler falan vardı. Bunlar beni daha da çok geriyordu açıkçası. Ama bunun üstesinden yani şu şekilde geldim diyebilirim. O anlık hani ilgimi başka şeylere vermeye çalıştım bunun dışında. Ama bir yandan da böyle işte iş bakmaya falan çalıştım. O şekilde geçti yani. Zaten hani herkes için zor bir dönem olduğu için.
O şekilde.
Anladım. Peki endüstri mühendisi iş alanları neler? Sen hangi işte çalışıyorsun? Neler yapıyorsun?
Ya endüstri mühendisliğinin iş alanları yani bu kurumsal dediğimiz şirketlerin hani departmanlarında işte en temel olarak işte satış var, pazarlama var, finans var, araştırma geliştirme var. Bunların hepsinde kendilerine uygun pozisyonlarda çalışabilirler. İşte analist görevleri çok var endüstri mühendisleri için. Yeni teknoloji üreten bir şirket. Ya buna da şöyle karar verdim açıkçası. Şimdi daha yeni mezun olduğum için hep de böyle startuplara bir tık ilgim vardı benim. Okuldan mezun olmadan önce de startuplarla alakalı dersler almıştım. Var hani bizim bu management derslerinden.
Hı hı, anladım.
Öyle olunca böyle hani daha böyle bir şey yaratabildiğin, hani senin elinden çıkan bir ortamda bir şeyler yapmak daha güzel olur diye düşündüm. Şimdi de hem yani bunu da deneyimlemek için hani yeni mezunken daha iyi olur gibi geldi.
Hmm, anladım.
Daha enerjikken hayata karşı.
Ya bir de şöyle bir şey var. Yani startup çalışmak bir risk sonuçta hani ilerleyen dönemler için.
E tabii.
Yani bunu da genç yaşında alman daha kolay çünkü sorumlulukların daha hafif aslında.
Aynen, aynen öyle.
Peki ben şimdi sorulara baktığımda bir tane soru çok böyle çarpıcı geldi, onu sormak istiyorum. Endüstri mühendisini öne taşıyacak kazanımlar nelerdir diye bir soru sormuşlar.
Yani o
Zor sormuş.
zormuş, <laughs> zormuş. Ya şöyle ne yapmak istenildiğine göre çok fazla değişiyor. Ama yani benim fikrim böyle birkaç programlama dili bilmek ve biraz bu hani business dediğimiz iş hayatına dair stajlarla daha öncesinde yapılan hani biraz fikir sahibi olmak bence endüstri mühendislerinin işlerini kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Ama bunun dışında hani tabii ki ne bileyim böyle fabrikada bir üretim tesisinde hani şey olarak da çalışanlar olabilir. Nedir onun adı? Hani bayağı mühendis olarak da çalışanlar olabilir. Onlar için de işte daha farklı dersler, daha farklı programlar gerekli oluyor diyebilirim.
Anladım. Peki makine mühendisliği okuyan bir arkadaşım vardı Mustafa. Onunla da videom var şuralarda bir yerlerde <laughs> eklerim. Ona şey sormuştum, zorunlu staj var mı demiştim. O var demişti. Peki endüstri mühendisliğinde var mı zorunlu staj?
Var. İki tane zorunlu staj var. Yazları yapılması gereken bir aylık. Bunlar işte üretim stajı. Yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi kesin üretim stajı. Yani fabrikada olmak zorundaydı.
Hı hı.
Ben de öyle bir staj yapmıştım. Yani değişik bir <laughs> deneyimdi diyebilirim. İlginç. Tüm mühendisler için aynı.
Anladım, bir fark yok yani.
Hepsinde bir üretim stajı illaki var.
Diğer şey ne? Zorunlu staj iki tane dedim.
Diğeri işte nerede yapmak istiyorsan o çok fark etmiyor.
Ha, ilgi alanına göre.
Aynen, aynen.
Anladım.
Peki yurt dışı ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Şimdi Koç Üniversitesi çok uluslararası bir okul. Peki bununla alakalı ya da alakası, yurt dışında iş alanı var mı bunun? Yurt dışına ilerlenebilir mi?
Ya şöyle, çoğu ülkede endüstri mühendisliğinin tam olarak karşıtı olan bir bölüm yok.
Hı hı.
Ama hani endüstri mühendisliği şeyle falan da çok alakalı olduğu için böyle ne bileyim datayla, işte programlamayla falan ya da işte böyle bilgisayar mühendisliğiyle, işte ekonomiyle, finansla hepsiyle alakalı şeyler olduğu için hani master yapacaklar kendilerine en yakın olanı ona göre tercih edebilirler.
Hı hı.
Bu şekilde.
Anladım. Peki çalışmak için mesela iş için çalışılabilir mi yurt dışında?
Çalışılabilir yani.
Farklı.
Zaten şöyle yeni mezunken tam olarak nasıl olur bilmiyorum ama hani endüstri mühendisliğinden mezun olduktan sonra <clears throat> illaki bir konuda hani özelleştikten sonrasında hani yurt dışında bununla alakalı çalışmaya devam edebilirler tabii ki.
Hı hı. Anladım. O zaman yavaş yavaş videonun sonuna <laughs> geliyoruz. Peki endüstri mühendisliği okumanın faydaları var mı?
Ya şöyle diyebilirim. Hani mühendislikte olan analitik düşünmeyi endüstri mühendisliğiyle kazanabiliyorsun ama aynı zamanda hani o kadar da teknik işlerle uğraşmamış oluyorsun aslında.
Hmm.
Öyle bir faydası olabilir.
Anladım. Her iki alana da yönelmiş olabiliyorsun.
Evet, aynen.
Hem mühendislik hem diğer alan. Aslında güzel bir seçenek. Çok fazla iş alanı var dediğin gibi. Çok fazla sektörde çalışabiliyorsun falan. Bayağı güzel geldi bana. Peki burada işte Koç Üniversitesi Endüstri Mühendisi ya da herhangi bir okulda endüstri mühendisi tercih edecek arkadaşlar ya da benim gibi seneye mezun olacak <laughs> arkadaşlar ne gibi önerilerin var?
Ya bölüm tercih edecek arkadaşlara önerilerim, yani aslında videonun başında da söylemiştim. Hani kesinlikle seçmek istediğiniz bölümün derslerine, hani hatta okul okul bile değişiyor bunlar.
Hı hı.
Onları detaylı olarak tercih yapmadan önce incelemeleri tabii ki. Yeni mezun olan arkadaşlara da tavsiyelerim <laughs> şimdiden geçmiş olsun, mezun olmamaya bakın.
Geçmiş olsun şimdiden.
<laughs> Tünelin ucu karanlık. Ya yeni mezunlara da tavsiyem tabii ki hani <laughs> hayatımızın farklı bir dönemine girdiğimiz için kaygımız olması çok normal ama sadece hani böyle araştırıp bütün işlere master olanaklarını hepsini detaylı bir şekilde araştırıp ve en çok bize hani neyi yapmak istiyorsak hayatta onu seçmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu da hani hatta daha mezun olmadan stajlarla ya da böyle ne bileyim hani başka tipte işte interview'lar olabilir ya da işte yeni mezunlara, çalışanlara sorarak olabilir, webinarlara katılarak olabilir.
Hı hı.
Bu şekilde hani öğrenmeleri sonuçta.
Güzel bence. Çünkü mesela ben de yaptığım stajlar gerçekten bana çok şey kattılar. Çünkü farklı alanlar görüyorsun. Neyi isteyip neyi istemediğine karar vermek açısından bayağı güzel oluyor.
Evet.
Stajlar dediğin gibi önemli. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü benim için çok önemli.
Onun dışında farklı üniversite videolarım var. Onlara mutlaka bakın ve Tuğçe ile beraber pilates'e bir şeyler <laughs> yapıyoruz. Abuk subuk. Onların da videosu.